Herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman Hicret Yalçın. Mesleki ve kişisel yaşantımda edindiğim bilgi ve deneyimlerimi bu kanalda paylaşmayı amaçlıyorum. Bu yüzden hayatın içinden konular seçmeyi seviyorum. Bugün de seçtiğim konunun adı duygusal manipülasyon teknikleri. E, bu konuya giriş yapmadan önce biraz daha duygusal manipülasyonun ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Duygusal manipülasyon, kişinin karşı taraf üzerinde güç ve kontrol kurmasını sağlayan dolaylı veya dolaysız davranışlar olarak tanımlanabilir. E, bu sayede kişi karşı taraf üzerinde hem ayrıcalık elde etmiş olur hem de çıkarlarını gözetmiş olur. Peki bunu niye yapar ve bu teknikler nelerdir? Biraz daha yakından bakalım. Bahsedeceğim ilk duygusal manipülasyon tekniğinin adı gaslighting. E, bu terimin tam olarak bir Türkçe karşılığı yok. Ancak e, Türkçe anlamına baktığımızda sanrıya zorlama, kişinin aklına şüphe tohumları ekme şeklinde çevrilebilir. Ancak dediğim gibi tam olarak bir karşılığı yok. E, bu terimin çıkış noktası Gaslight adında bir tiyatro oyunu. Bu tiyatro oyununda Jack ve Bella adında başrol oyuncuları var. E, bu başrol oyuncularından Jack, e, Bella'ya söylemeden her gün evdeki gaz lambasını çok ufak şekilde kısıyor, anlaşılmayacak şekilde. Bir süre sonra Bella bunu fark etmeye başlıyor. E, ancak Bella fark edip Jack'e sorduğunda böyle bir şey olup olmadığını Jack kesinlikle inkar ederek hayır böyle bir şey yok. Yani aslında sen kafanda kuruyorsun, abartıyorsun şeklinde söylemlerde bulunuyor. Peki bunu yapmasının amacı ne? Aslında tam olarak karşı tarafı kendine bağımlı hale getirmek. Mağdur olan kişi bunun farkında olamayabiliyor. Çünkü sevdiğimiz insanlara güvenme ve inanma eğilimindeyizdir. O yüzden karşı tarafın söylediklerini doğru bulup kendisinde bir şüphe olduğuna inanmaya başlıyor. Böylece karşı taraftan duygusal olarak manipülasyona açık hale geliyor. Burada zorba kişinin yaptığı şey aslında kurbanın sevgisini ve güvenini suistimal etmek oluyor. Bunu yaparak az önce bahsettiğim gibi kişinin üzerinde güç ve kontrol sağlayabiliyor. Güç ve kontrolü sağlamak amacıyla önce karşı tarafı idealleştiriyor. Onu çok mükemmel, çok harika bir insan olduğuna inandırıyor. Daha sonradansa işler değişiyor. Karşı tarafı çok değersizleştiriyor. Ona sen beceriksizsin, yapamıyorsun, zaten aklından zorun var gibi cümleler kurarak aslında kişiyi kendisine tek doğru olduğuna inandırıyor ve bu şekilde manipülasyona devam ediyor. Gözden çıkarma aşamasında da bireyi terk edip yeni arayışlara giriyor. Zamanla her hareketinden şüphe duyan kurban artık bir süre sonra tek başına karar alamaz, sürekli özür diler ve ağlamaklı bir halde kendini buluyor. Bu sayede kişinin özgüveni zedeleniyor ve istismar içeren davranışlara daha çok maruz kalabiliyor. Kişi artık gerçeklikten şüphe ettiği için biraz da toplumdan uzaklaşmaya başlıyor ve içe kapanıklık hali de gözlemlenebiliyor. Aslında burada kişinin yaptığı şey tam olarak sizi sanrıya zorlamak. Aklınıza size şüphe tohumları ekerek kalıcı inkar ve çelişki yoluyla sürekli yalan söyleyip sizi kendinizden şüphe duymanıza emin bir hale getiriyor. Kişi bu yüzden akıl sağlığından şüphe ediyor ve hafıza algı sorunları yaşıyor. Aynı zamanda kişiye suçluluk duygusu yaşatıp depresyon, sinir krizi, anksiyete gibi önemli problemlere de yol açabiliyor. Yani gerçekten kişiye duygusal olarak çok zarar verecek bir manipülasyon tekniği aslında. Kişi bunu yaparken kendi davranışlarını size atfeder. Kendi yaptığı hataları aslında sizin üzerine yıkmak gibi düşünülebilir. Yaşanmış bir anıyı tam tersinin olduğuna inandırmak için sizi ikinci kez düşünmeye zorlar Ve bu sayede siz tekrar şüphe edip düşünerek aslında hikayenin tam tersi olduğuna inanmaya başlarsınız. Yani burada tüm yaşananları dikkati dağıtarak, sahte anı yerleştirerek karşı taraf üzerinde algı sorunları yaratmak olarak özetlenebilir. İkinci duygusal manipülasyon tekniğimizin adı breadcrumbing, yani ekmek kırıntılamak. Bu size tam olarak ilişkide biz şimdi neyiz sorusunu sordurtan duygusal manipülasyon tekniğidir. Kişi bunu yaparken sizi elde etmek istemese bile size belli uyaranlar göndererek size bir ilişki yaşamak istiyormuş vaadi verip aslında modern teknolojinin de yardımıyla sizi oyalamak ve bu sayede sizi manipüle etmek şeklinde özetlenebilir. Sizinle bir ilişkiye başlamayacağını bile bile size sosyal medya üzerinden mesajlar gönderir ve bu gönderdiği mesajlar iletişim şekli genellikle hem düzensizdir hem tutarsızdır. Yani mesela WhatsApp'tan mesajınızı görmeyebilir ama gidip Instagram'dan hikayelerinizi izleyip fotoğraflarınızı beğeniyor olabilir. Ama bir yandan da siz mesaj atsanız sizinle konuşmayı başlatmak veya sürdürmek istemiyor olabilir. Sizinle ilgileniyormuş gibi yapar ama sizin kafanızda sürekli biz şimdi neyiz ya da ne oluyor soruları döner sıklıkla. Onunla iletişim kurduktan sonra hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz ve kafanız karışabilir. Bu yüzden sürekli kafanızın içinde benzer şüpheler dönüyor olabilir. Romantik partneri çok fazla bir çaba sarf etmeden cezbetmeyi amaçlar ama bunu yaparken de romantik olan ancak kesinlik içermeyen mesajlar gönderir. Yani aslında tam olarak yaptığı şey size ekmek kırıntıları bırakmak. Dikkat çekmek için çevrimiçi formları kullanır. Çünkü aslında bir yandan özgüvenlere karşı taraf üzerinden ne kadar ilgi çekebildiğinden etkilenir. E, ve bunu yaparken aslında bir bakıma sizinle oyun oynuyor gibidirler. Ancak narsistik kişilik eğilimi olduğu için bunu yaparken suçluluk duygusu hissetmezler. Hatta çoğu zaman zaten bir ilişkileri vardır ancak bir arayış içerisindedirler. Genelde yalnız kalmak için mücadele ederler ama bir yandan da sizin ilginize muhtaçtırlar. Çünkü hep egolarını, yani benlik bütünlerini güçlendirecek birine ihtiyaç duyarlar. Bu kişiler çok sıcak davranırken bir anda ortadan kaybolabilirler. E, neler yapacağını pek kestiremezsiniz. Hem çok sıcaktır hem çok soğuktur diyebiliriz. Bir araya gelmek için de muhtemelen sizden daha az çaba harcarlar. E, çok meşgulmüş gibi görünebilirler ya da iptal etmek için bahane arayabilirler. Size mesaj attığında kendinizi iyi hissetseniz bile bir süre sonra iletişim kurup kuramayacağınıza dair şüpheye düşersiniz ve emin olamazsınız. Sizi yüceltip bıraktığında neyi yanlış yaptığınızı düşünüp sürekli kendinizi suçlar bir halde bulabilirsiniz. Karşı taraf bunun farkında olmasa da sergilediği davranışlar manipülasyon içerir. Üçüncü duygusal manipülasyon tekniğimizin adı gölgeleme, yani shadowing. Bu duygusal manipülasyon tekniğine göre kişi karşı taraf ile bağlarını çok ani bir şekilde keser ve bunu yaparken karşı tarafı kırmayacağını düşünerek iletişimi açıklama yapmadan ani bir şekilde keser. Gölgede bırakılan kişi şoka uğrar, ne yapacağını bilemez ve ilişki boyunca her şeyin ters gittiğini düşünerek kendini suçlayabilir. Genellikle bu iletişimi koparma biçimi beklenmedik bir anda yapılır ve aniden kestirip atmak şeklinde tanımlanabilir. Burada ilişki beklentisi içerisinde olan mağdur sosyal reddedilişe maruz bırakıldığı için aslında kişiye yaşatılan bir duygusal zulüm bile denilebilir. Dördüncü duygusal manipülasyon tekniğimizin adı bunching, yani kıyaslama.
E, aslında bu duygusal manipülasyon tekniği çok uzun zamandır var olan ancak sosyal medyanın da hayatımıza girmesiyle artan bir manipülasyon tekniği denilebilir. Çünkü artık dijital ortamda partner bulmak kolaylaştı ve kişiler de nasılsa daha iyisi kolay bulunabilir, o yüzden bağlanmaya gerek yok gibi bir e, algı oluşabildi. Bundan dolayı bu duygusal manipülasyon tekniğini kullanan kişiler arka planda hep daha iyisi bulunabileceği için, hep daha iyi bir seçenek karşısına çıkabileceğini düşündüğü için diğer seçenekleri kapalı tutmaz. Yani aslında doğru seçeneği bulabilmek uğruna diğer seçenekleri de hep açık tutar. Kıyaslama yapan kişiler yalnız hissetmemek amacıyla sürekli partnerleri tarafından ulaşılabilir olmayı amaçlar ve bu yüzden ilginin azaldığını fark ettiği an kendilerini hatırlatabilirler. Daha iyi birisiyle tanışabilirim düşüncesiyle genellikle işi ciddiye bindirmezler ve hep diğer seçeneklere açık kapı bırakırlar. Gerçek anlamda ilişki kurmak isteyen bireylere ciddi zarar verebilecek manipülasyon tekniklerinden biridir. Beşinci ve son manipülasyon tekniğimizin adı lovebombing, yani aşk bombardımanı. Aslında aşk bombardımanı diyoruz ama vahşi romantizm olarak adlandırılabilir. Çünkü ilişkinin başlarında partner dünyanın en iyi partneriymiş gibi hissettirilir. Ona çok güzel ve mükemmel vaatler de sunulur. Dünyanın en iyi ilişkisi yaşanıyormuş gibi hissettirilirken bir anda her şey tam tersine döner. Bunu yaparken manipüle eden kişinin amacı dünyanın en iyi ilişkisi olduğuna inandırıp aslında biraz kendine bağımlı hale getirmek. Diğer manipülasyon tekniklerinde olduğu gibi. Kişiye sürekli iltifat eder, her açıdan çok ilgilenir, sürprizler yapar. Karşı taraf bunu gerçek bir aşk belirtisi olarak sanabilir, öyle görebilir ancak genelde böyle olmaz. Yani aslında bunu biraz koyun postuna gizlenmiş kurt gibi düşünebiliriz. Partnerini adeta romantik bir filmde yaşıyormuş gibi hissettirir ve bunu toplum içinde de yapar. Sürekli övgüler yağdırır ve diğer insanların da övgüsünü, layıkını almaya çalışırlar. Tüm bunlar yaşanırken aslında kurban farkında olmadan karşı tarafa bağımlı hale gelir ve kendi bağımsızlık etken özelliklerini kaybeder. Buna maruz kalan kişi farkında olmayabilir ama genellikle ilişkiye ihtiyaç duyan ve yalnız olan kişiler tercih edilir ki bağlanma süresi daha kolay olsun. Sürekli partneriyle vakit geçiren kişi doğal olarak ona kendini bağımlı hisseder. Sürekli onunla bir şeyle yaparken kendini bulur, dış dünyadan uzaklaşır. Ancak istismarcı bunun normal olduğunu ve sevgi gereği yaşandığını söyler ve bunu da karşı tarafa ikna eder. Tüm bu durumlar olumlu gibi gözükse de farkında olmadan aslında partnerine bağımlı hale gelir ve kurban rolünden çıkamaz. Evet, bugün e, duygusal manipülasyon tekniklerinden bahsetmek istedim. E, burada önemli olan bir nokta var. Aslında bu manipülasyonu uygulayan ya da bu manipülasyona maruz kalan kişiler bunun farkında olmayabilir. Ancak yine de bu davranışlar hem manipülasyon hem de istismar içeren davranışlardır ve bunlara dikkat edilmelidir.
Buradaki anahtar kelimeler sağlıklı ilişkiler kurmak, dengede olmak ve sınırlarımızı doğru bir şekilde çiziyor olmaktan geçer. Ve dediğim gibi kişiler bu taktikleri uygularken farkında olmasalar da genellikle karşı taraf üzerinde psikolojik güç elde etmek isteyen bireylerin uyguladığı taktiklerdir. Ve bu davranışlar iyi niyetli gibi gözükse de istismar içerdiği gerçeğini değiştirmiyor. Peki biz burada neye dikkat edebiliriz? Bizim burada dikkat etmemiz gereken şey kendi iyiliğimize önem göstermek. Yani aslında biz kendi davranışlarımızla karşı tarafın bize nasıl davranması gerektiği konusunda örnek oluyoruz. Kendimizi bu davranışları hak eden ve değersiz bireyler olarak görürsek maalesef bu davranışlara maruz kalma ihtimalimiz artar. O yüzden bu davranışlara dikkat etmek ve tahammül etmemek çok önemli. Sağlıklı günler ve sağlıklı ilişkiler dilerim. Hoşça kalın.